Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. En-nisebul erba'u. Dört tane nispet. Lafızların birbirine olan nispeti. Ona ya tesavi diyoruz. Lafızların birbirine olan nispetine ya tebayün diyoruz. Ya da lafızların birbirine olan nispetine el-umum vel husus mutlak diyoruz diye bir isim tedahul. Ve de lafızların birbirine olan nispetine el-umum vel hususul vecihi, buna tevafuk diyoruz. Dört tane bu nispetten bahsedeceğiz. Lafızların birbirine olan nispeti. En-nisebul erba'u. Dört tane nispet. Tarifatuha, onların tariflerini her birini yapacağız. Bakın önce tarifini, sonra örnek. Önce tarifini, bakın sonra örnek. Önce tarifini, sonra örnek. Önce tarifini, sonra örnek. Hepsini böyle önce tarifini sonra da örneklerini vereceğiz inşallah. En-nisebul erba'um, dört tane nispet. Yani o kullilerin, o lafızların birbirine olan nispetleri, o dört tane nispeti tarifatuha, bunların tariflerini vereceğiz. Bir de ve emsilatuha, ve her birinin örnekleri. Evet. Diyor en-nisebul erba'um, dört tane nispet. O da şunlardır. Tesavi, tebayün, el-umum vel husus mutlak yani tedahul, el-umum vel husus el-vecihu, o da tevafuk. Önce et-tesaviden başlayalım. Tesavi ne demek? Tesavi iki tane kulli. İki tane kulli bütün efratları bakımından birdirler. Mesela el insan kullidir, kulli zatidir. Natık da kulli zatidir. Hani insan nev'dir, o natık da fasıldır. Ama sonuçta ikisi de kullidirler. Kulli zatı konusuna giriyorlardı. Kulli aradi konusuna girmiyorlardı mesela. İşte bu el insan ve natık, bunlar bütün efratları birdir, eşittir. Yani kullul insani natikun, bütün insanlar hepsi aynı zamanda natıktır. Ve bütün natık olanlar da aynı zamanda insandır. O düşünebilme kabiliyetine sahip olan hepsi de insandır. Bak her ikisi birbirine nispeti tesavvüde eşittir. Buna et-tesavi denir. Et-tesavi nedir? Ve huve tesavi en yettehidel kulliyani. İki tane kulli bir olmasıdır. Fi cemi'il efradi. Bütün fertleri bakımından iki tane kullinin bir olmasıdır. O kullilerden bir tanesi mesela insan, bir diğeri de natık mesela. Bu ikisi bütün fertleri eşittir. Bütün insan fertleri natıktır. Bütün natık fertleri de hepsi insandır.
Fehuma bu insan ve natık mütesaviyani eşittirler fi cemi'il efradi. Bütün fertlerinde her ikisi eşittir. O fertler nelerdir? Beyan ediyor. Min Zeydin ve Amr'ın ve gayrihi demiş ve gayrihima demesi lazım. Bu Zeyd ve Amr dışındakiler artık. Ayşe, Fatime vesaire. Ve gayrihi demiş. Burada düzeltme yapıyoruz. Abu Huma. Gayrihime. Tesniye damır yapıyoruz. Çünkü o Zeyd ve Amr dışındakiler. Bunlar hepsi, bu bütün fertler hepsi eşittirler. Niye mütesavidirler, eşittirler? Li'enne çünkü kulle insanin, çünkü bütün insanlar natikun. Hepsi natıktır. Ve kulle natıkin ve bütün natıklar da hepsi insanun, hepsi de insandırlar. Evet. Yani bütün fertleri bakımından birbiriyle eşit olan kullilere ne diyoruz? Tesavi diyoruz. Evet. <laughs> Güzel. Şimdi geldik tebayün. İkincisi. İkincisi et-tebayün. Tebayün nedir? Bu sefer bütün fertler birbirinden farklıdır. Mesela iki tane kulli var, insan ve feres. Bu iki kullinin birbirine nispeti bütün fertlerinde farklılık arz ediyor. O yüzden buna tebayün tehaluf, tehaluf yani farklılık ismi verilmiş. Mesela bütün insanlar hiçbir tanesi feres değil. Bütün feresler hiçbir tanesi insan değil. Hiçbir feres yoktur ki ona insan diyelim. Hiçbir insan yoktur ona feres densin. Bak bütün efratları, bunlar bütün fertleri hepsi birbirinden tamamen farklı. İki tane kulli var ve hepsinin fertleri de birbirinden tamamen farklı. Buna da tebayün diyoruz. Tebayün ne demekmiş? Ve huve tebayün en yahtelifel kulliyani. İki tane kullinin birbirinden farklı olmasıdır. Fi cemi'il efradi. Bütün fertleri bakımından birbirlerinden farklı olmasına deniyor. Mesela el insan vel feres. Mislül insani vel feres mesela örneğin. Bu ikisi bu mesela mislün el insan vel feresu mesela bunlar gibi mislül insani vel feresi. Bu her ikisi mütebayinani. Yani huma mütebayinani. Bu her ikisi birbirinden farklıdır. Niye birbirinden farklıdır bütün fertleri bakımından? لِأَنَّهُ şe'n. Çünkü şöyle bir durum var. Uhu damir şendir. Şöyle bir durum var. La yumkinu en yucede mithalun vahidun yasihu en yekune insanen ve farasan fi nefsil vakt.
Yani لأنه çünkü şöyle bir durum var. Niye feres ve insan birbirinden farklıdırlar? لأنه şen şöyle bir durum var. La yumkinu mümkün değildir. En yucede bulunması mümkün değil. Misalun vahidun. Bir tek örnek bulunması mümkün değildir. Öyle bir örnek ki yesihu uygun olsun, yani sahih olsun, doğru olsun. En yekune insanen ve ferasen. Hem insan hem de feres fi nefsil vakt. Aynı anda hem insan hem de feres denebilsin. Böyle bir şey yok. Böyle bir örnek bulunmuyor yani ya. O zaman fela şey'e minel insani ferasun. Yani insanın hiçbir feres yoktur yani ya. Ve la şey'e minel feres, feresten hiçbir şey yoktur insanın. Hiçbir feres insan değildir yani ya. Bak bütün fertleri birbirinden farklı olan iki külliye, onların arasındaki nispete, o iki küllinin birbirine olan nispetine tebayün diyoruz. Et-tebayünü. Evet. Bir diğer nispetimiz, bakın mesela şurada güzel bir tablo çizmiş. O tabloyu şöyle sizlere göstereyim. Mesela bunları kısaca şöyle bir kısımlandırmış. El külliyen, iki külli aralarındaki nispet imma en yekune ya olur. Leyse beyne efradiha içtima. Onun bütün fertleri arasında yani leyse beyne efradiha içtima. Beyne cemi efradiha yani ya. Beyne efradiha ey cemi yani ya. Yani bütün fertler arasında hiç içtima yok. Buna ne diyoruz? Bak buna ettebayün diyoruz. Ve de o el külliyen iki tane külli imma en yekune beyne efradihima içtima'un. Ve de arada içtima var. O içtima olan da imma en yekune içtima'u fi cemil efrad. Hepsinde içtima var. Yani hepsi ortaktır. Yani hepsi eşittir. Ona tesavi diyoruz bak. Ve de cemi değil bazen de onda aynı geleceğiz şimdi. Demek ki tesavi bütün o iki kullinin bütün fertleri hepsi aralarında içtima var yani hepsi birdirler yani ya. Aralarında içtima var. O zaman buna tesavi diyoruz. Hiçbiri arasında içtima yoksa hepsi birbirinden farklıysa buna da tebayün diyoruz. Ve geldik üçüncü nispete. Yani iki tane külli arasındaki üçüncü nispete. El-umumu vel hususul mutlaku. Umum husus mutlak diyoruz buna. Bir diğer ismi tedahul. Yani o iki tane külli, bir yönden içtima ediyorlar. O bir yönden de birbirinden ayrılıyorlar. Evet. Mesela hayvan ve feres.
Bunlar arasında, bu iki külli arasında, hayvan da küllidir, feres de küllidir. Bu iki külli arasında umum husus mutlak var. Çünkü bir yönden içtima var, bir yönden infirad, yani iftirak var. Birbirine ayrılıyorlar. Örneğin bütün hayvanlar, yani hayvan mesela feresten daha amdır ya. O zaman feres ondan daha hastır. O zaman bütün feresler hayvandır. Hayvanlıkta bak içtima yapıyorlar. İçtima yapıyorlar. Ama bazı hayvanlar var ki feres değil. Bak oradan ayrıldılar birbirine. Hayvan feres bak o yönden içtima ettiler. Feres olma bakımından içtima ettiler. O hayvanlar feres olsalar orada içtima ettiler. Ama feres olmayan hayvanlar bakımından iftirak oldu. Ayrıldılar. Bak bir yönden içtima, bir yönden de infirad, birbirinden ayrılıyorlarsa, yani bunların bir yönden ortak yönleri varsa, o bir yönden de ayrılma noktaları varsa buna el-umum vel husus mutlaku denilir. Tedahul, yani o feres buna dahil oluyor. Birbirlerine duhuliyetleri vardır. Yani bunun içinde bu feres var. Feres de hayvandırlar aynı zamanda bak tedahul. Ve huve el-umum vel husus mutlak ne demek? En yeştemi'a toplanmalarıdır, içtima etmelidir. Fi ba'dil efrad, bazı fertlerde içtima ediyor. Hayvan mesela bazı fertlerde feresle içtima ediyor. Ve yenferidu ahad, oradan bir tanesi ayrılıyor. Mesela hayvan ayrılıyor. Fi ba'di ahara, başka fertte ayrılıyor. Mesela o hayvan mesela esed olabilir, insan olabilir. O bakımdan feresten ayrılıyor. Misal mislu hayvan ve feres. Beynehuma umum ve husus mutlakun. İkisi arasında umum husus mutlak var. Liyenel hayvan, çünkü hayvan e'ammu minel feres. Feresten daha umumidir. Vel feresuci ve vel ferese de okuyabilirsin. Atıf buraya. Vel ferese ahassu minhu. Feres minhu minel hayvan. Hayvandan daha hastır. O zaman fekullu feresin hayvanun. Ne kadar feres varsa hayvandır. Ama veleyse kullu hayvanin feresen. Fakat bütün hayvanlar feres değiller. Niye feres değil? Çünkü li cevazi en yekune eseden. Çünkü aslan olabilir ve de insan olabilir, değil mi? Bir yönden içtima, bir yönden de infirad, yani iftirak. Buna ne diyoruz? El-umum vel husus mutlaku diyoruz. Bir de el-umum vel hususul vecihi var. Hani min vecihin diyoruz ya. Bu sefer bir yönden içtima, iki yönden iftirak, infirad var. Buna el-umum vel husus min vecihin diyoruz. El-vecihi. Bu tavaffuk yani ya. Bir yönden içtima var, tavaffukları var. Ama iki yönden birbirinden ayrılıyor. Mesela örnek olarak el-fakih ve eş-şair. Bunlar iki kullidirler. Fakih ve şair mesela içtima ettiği tek nokta nedir? Bir fakih var, aynı zamanda şairdir. Bak el-fakih şairu. Yani bir kişi var hem fakihdir hem şairdir. Bak bu konuda ittifak ettiler, içtima ettiler.
Aha, bir yönden içtima. Veyahut da fakihtir, şair değil. Bak fakih şairden ayrıldı. Ve de şairdir, fakih değil. Bak o da ondan ayrıldı. İki tane infiraslık oluştu. Bir tane infirad bundan, bir tane bundan. Her birbirinden ayrılıyor. İki infirad, bir tane içtima oldu. Buna el-umum vel hususun min vechin ve el-umum vel husus vecihi diyoruz buna. Mesela ve önce tarifini yapalım. Ve bu el-umum vel husus vecihi şudur. En yeştemi'a, o iki tane kulli içtima ediyorlar. Fi ba'dil efrad. Bazı fertlerde içtima ediyorlar. Bazı fertler. Bir tane fert diyelim ki hem fakihtir hem de şairdir. Bak bir yönden içtima var ama ve yenferidu, fakat ayrılma oluyor. Kullun minhuma, her biri, o iki kulliden her biri ayrılıyor. Fi ba'dın ahara, bazı fertlerde. Yani bu da bundan ayrılıyor. Bu da bundan ayrılıyor. İki tane infirada olmuş oluyor. Evet. Mesela örnek verelim. Mislül fakihi ve şairi mesela. Beynehuma, fakih de kullidir, şair de kullidir. Beynehuma, bu ikisi arasında umumun ve hususun vecihiyyun. Umum husus min vechin vardır. Yani feyeştemi'ani, onlar içtima ederler, toplanırlar fil fakih şairi. Bir kişi diyelim ki bir kişi hem fakih hem şairdir. Bak içtima etti. Fil fakih şair. Ama ve yenferidu el, burada yanlış yazmış. El fakihu. Bu sondaki he yanlış. Bir de bu y ile h'nin y'leri karıştırmış. Ve yenfed el fakihu. Fakih ayrılır. Fil fakihi gayri şairi. O fakih ki gayri şairdir. Yani fakih o şair olmayan fakihten ayrılıyor bak. Bir infirad oldu. Ve yenfedu şair, o da fi şairi ku gayri fakih. Fakih olmayan şair. O konu o da ayrılıyor. Bak ne oldu? İki yönden iftirak, bir yönden içtima. Buna el-umul husus min vechin diyoruz yani ha. Evet. Bak şöyle güzel bir tablo çizmiş. Dabitu nisebil erba'in, bunların dabtı yani şöyledir. Kemayeli gelecek şekildedir. El kulli, yani iki tane kulli. İmma en yekune, o iki kulliye oluyorlar. Leyse beynehuma beyne efradihima içtima'un. Ya onların fertleri arasında içtima yoktur. Yani tabi leyse beyne cemi efradihima içtima'un. Bütün fertler arasında içtima yok. Buna ne diyorduk? Bunun ismi belliydi. Bu tebayün. Bunun ismi tebayündü. O veyahut el kulliyen, o iki kulli iman yekune beyne efradihima içtima'un. O iki kullinin fertleri arasında içtimalık var. İçtimalık var. Ya bütün fertlerde var ya bazı fertlerde var. Eğer bütün fertler iman yekune el içtima'u, o içtimalık da ya oluyor fi cemi'il efradi, ya bütün fertlerde içtimalık var. Hepsi birbirine eşittir. Ona et-tesavi diyoruz. Okuduk bunu.
O ve o efratlar arasındaki o içtimahlık bazı fertlerdedir. Hepsi değil. Ev yekun içtima'u fi ba'd efrad. O da bazı fertlerde oluyor. Evet. Mesela bazı fertlerde oluşu ikiye ayrıldık. Husus mutlak, husus vecihi. İmma en yenferide ahadun. Bir tanesi ayrılıyor. Bir ayrılma var. Fi ba'd efrad. Bazı yerde ayrılıyor. Yani o iki kulden bir tanesi tek ayrılıyor diğerinden. Buna el-umum vel husus mutlak demiştik. Ve ev yenferide kilahuma fi ba'd efrad. Ve de her ikisi birbirinden ayrılıyor. İki infirad olmuş oluyor. Buna da el-umum vel hususul vecihi diyorduk. Evet. Bugünkü dersimiz de buraya kadar. Hakikatü tarifatiye kadar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.